Arkadaşlar merhaba, YDS, yökdil ve ydt İngilizce sınavlarına hazırlık amacıyla ve genel olarak İngilizcesini geliştirmek isteyen herkese yardım amacıyla Breaking News English sitesinden güncel haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda tekrar iki farklı haberi birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Breaking News English sitesine gittiğinizde sitenin sağ alt taraflarına doğru level butonları göreceksiniz, seviye butonları. O butonlardan 6'ya tıkladığınızda bu iki haber karşınıza çıkacak. Ve haberin üstüne tıkladığınızda da haberle ilgili her türlü kelime ve gramer çalışması bulabileceksiniz orada. Ayrıca bunları PDF olarak da site üzerinden indirebiliyorsunuz. Açık bir site, açık kaynak bir site. Herkes istifade edebiliyor. Birinci haberimizle başlıyoruz. Giant Antarctic Iceberg, dev Antarktika buzulu, buzdağı ya da A68A, A68A splits into three, 3'e ayrıldı. 3'e ayrıldı ama haber başlığında daha önce de söylemiştik, haber başlıkları hep geniş zamanla atılır. Biz bunu simple present yani geniş zaman formatında kullandık. An enormous iceberg that is heading toward the island of South Georgia in the southern Atlantic Ocean. Buraya kadar özne arkadaşlar. Çünkü burada has broken up, kırıldı diye fiil geliyor. Atlantik Okyanusu'nun güneyinde Güney Georgia adasına doğru yönelen, toward burada e doğru yönelmesini veriyor. E doğruyu veriyor. Buzdağı, devasa bir buzdağı has broken up into three large chunks. Üç büyük parçaya bölündü. Break up into bölünmek demek. Present perfect kullanınca broken up into. Scientists from NASA, NASA'dan bilim insanları have been tracking the berg, izlemekteler arkadaşlar. Buzdağını, berg dağı. Şimdi track izlemektir. Fiil olarak kullanıldığında izini sürmek demektir. Bu iş bir süredir yapılmakta ve hiç kesintiye uğramadığı için de burada present perfect continuous tense'i kullanıyoruz. Evet, NASA'dan bilim insanları dağı takip etmekteler, buzdağını. Tire içerisinde de ek bir bilgi veriyor. Dubbed A68A. Dub arkadaşlar adını vermek demek. Dub da adı verilen olarak edilgen kullanılmış burada. Ve cümlemiz devam ediyor. İzlemekteler demiştik bilim insanları. Ara söz bittikten sonra for several weeks, birkaç haftadır. It actually calved from the Larsen C Ice Shelf in 2017. O aslında, şimdi calve arkadaşlar buzağı demektir. Bunun F ile yazılanı. Fiil olarak kullanıldığında calve buzağı vermek, yavru vermek demektir. Tabi burada söz konusu bir buzdağı olduğu zaman parçalanmak olarak alacağız bunu. O gerçekte parçalanarak ayrıldı. The Larsen C Ice Shelf, Sahanlık anlamında, kıta sahanlığı gibi, yani buz bölgesinden in 2017, 2017'de and has been floating northwards. Cisimlerin yüzmesi için arkadaşlar, insanların yüzmesi için swim kullanıyoruz. Cisimlerin yüzmesi için float'u kullanıyoruz. Bu da present perfect continuous, bir süredir hiç kesintiye uğramadan devam eden bir süreci anlattığı için geçmişte başlayıp şu ana kadar da gelecek bu süreç. Kuzeye doğru yüzmekte. Ever since de since'den beri, ever since den beri hep. Yani sürekli kuzeye doğru yüzmekte. In recent weeks, son haftalarda a fast moving stream of waters, hızlı hareket eden bir su akıntısı, known as olarak bilinen the Southern Antarctic Circumpolar Current Front. Bunu da arkadaşlar şöyle alacağız. Son haftalarda hızlı hareket eden bir su akıntısı. İşte Güney Antarktika çevresel akım önü, fronta ön demek diye bilinen hızlı hareket eden bir su akıntısı. Put the chunks on a trajectory. That means, buraya kadar bir gelelim. Bu parçaları bir yörüngeye oturttu. Put on a trajectory, trajectory yörünge demek. Bir yörüngeye oturttu bu parçaları. That means, yani they could run aground off the coast of South Georgia. Yani bu şu anlama geliyor. Onlar run aground off the coast of South Georgia, Güney Georgia sahilinin açığında, off the coast demek sahilin açığında demek. Could da %50-50 ihtimal. They could run aground, yani hızla gidip aground'da karaya oturmak demek. Karaya oturabilirler. Güney Georgia sahilinin açığında hızla giderek karaya oturabilirler. Scientists say, bilim insanları diyor ki the three fragments are roughly 2600 square kilometers in size. 3 fragman yani parça roughly kabaca 2600 kilometre kare ebadında in size. The submerged part of one chunk, submerged demek suya gömülü olan, bir parçanın suya gömülü olan kısmı is 106 meters at its thickest point, en kalın noktasında 106 metre. The sheer bulk, bulk yığın demek, sheer de arkadaşlar katkısız bütün demek. Kütle halindeki bu bütün yığın of the three iceberg chunks, 3 buzdağı parçasının, 3 buzdağı parçasının Katışıksız yığını, pose oluşturmak demek. Örneğin fotoğraf çektirirken ne yapıyorsunuz? Bir görüntü oluşturuyorsunuz. Oradan aklınıza gelebilir. Poses a serious threat, ciddi bir tehdit oluşturuyor. To the wildlife of South Georgia, Güney Georgia'daki yaban hayatına. There could be an environmental catastrophe. Could gene %50-50 ihtimal anlamda. Bunun geçmişle ilgisi yok. Bu gelecek için kullanılıyor. May, might ile eş anlamlı. There could be an environmental catastrophe. Çevresel bir felaket olabilir. Waiting to happen. Gerçekleşmeyi bekleyen çevresel bir felaket olabilir. Waiting to happen. If the three mini icebergs collide with the seabed, bu üç mini buzdağı, collide with çarpışmak demek. Çarpışma, collide fiilini hep with edatıyla kullanıyoruz. İki şey çarpıştığı zaman. Collide with the seabed, deniz yatağına çarparsa bu üç mini buzdağı, they could, gene %50-50 ihtimal anlamı could geliyor. They could obstruct penguins. Bunlar penguenlere engel olabilir. And seals ve foklara ne yapmalarına engel olabilir? Obstruct from'la veriyoruz onu. From foraging for fish. Forage demek yiyecek arama, balık aramalarına, yiyecek için balık aramalarına engel olabilir penguenlerin ve fokların. They could also block the route between penguin colonies and their feeding grounds. Onlar aynı zamanda bloke edebilirler rotayı, yolu penguen kolonileriyle their feeding grounds, onların beslenme alanları arasındaki rotayı bloke edebilir. Bloke edebilir. During the breeding season, breeding de üreme demek, üreme sezonu boyunca. Scientists worry, bilim insanları endişe ediyorlar. The underside of the fragments, parçaların alt kısımlarının, gene bir could var burada, %50-50 ihtimal. Could grind the seabed near South Georgia. Güney Georgia'ya yakın bir yerde deniz yatağını, grind öğütmek demek arkadaşlar. Aynı zamanda işte sürtmek, parçalamak anlamları da var. Şöyle zımparalamasından endişe ediyor bilim insanları. Bilim insanları bu parçaların alt yüzeylerinin, underside of the fragments, Güney Georgia yakınında deniz yatağını zımparalamasından endişe ediyorlar. South Georgia and Disrupt, evet, saat hocayı söylemiştik. And ve disrupt delicate underwater ecosystems. Arkadaşlar, disrupt da bozmak demek. Delicate hassas. Hassas sualtı ekosistemlerini de bozmasından endişe ediyorlar. This could be exacerbated. Exacerbate kötüleşmek demek. Deteriorate var. Bununla eş anlamlı kullanılan. Bu kötüleşebilir. Gene could'un %50-50 ihtimal anlamında kullanıldığını görüyoruz. Tabi edilgen bu durum kötüleştirilebilir. By the introduction of a mass of fresh water to the ecosystems. Ekosistemlere bir tatlı su kütlesinin girişiyle daha da kötü bir hale getirilebilir. Ve bir sebep ifadesi bağlayacak buraya. As the stationary fragments, yok, sebep değilmiş. Bakayım sebep mi yoksa dikçe dıkça mı? Çünkü as'in bu anlamları var. As the stationary fragments melt over the summer months. Evet. Dikçe dıkça, yani yaz aylarında stationary sabit parçalar melt eridikçe, over the summer'da yaz boyunca demek. Yaz boyunca, yaz ayları boyunca sabit parçalar eridikçe. İkinci haberimize geçiyoruz arkadaşlar. İkinci haberimizde başlığı şöyle. Scientists find the right way to cut Christmas cake. Bilim insanları Christmas pastasını kesmenin doğru yolunu buldular. Haberin başlığı yine format olarak geniş zamanla atılmış ama biz böyle çevireceğiz. Christmas cake, Christmas pastası is a tradition, bir gelenek. Geleneği tanımlıyoruz şimdi. That dates back centuries. Date back geri gitmek demek. Yüzyıllar gerisine giden bir gelenek. For people who celebrate the festive season. Festive season'da arkadaşlar işte bayram sezonu demek. Bayram sezonunu kutlayan insanlar için. The vast majority, majority çoğunluk demek. Vast de önüne koyunca büyük bir çoğunluk. Of those, insanların büyük çoğunluğu. Şimdi o those, o insanlar kim? Onu da ne yapacağız? Bir sıfat cümleciyle tanımlayacağız. Who enjoy a slice of their favorite seasonal treat. Evet, yani sevdikleri favori mevsimsel, evet, sevdikleri favori mevsimsel ziyafetlerinin, evet, who enjoy a slice, bir dilimini, şöyle alayım arkadaşlar. Baştan anlamı kaybettim, dikkatim dağıldı. The vast majority of those who enjoy a slice of their favorite seasonal treat. Evet. İşte favori Dönemsel ziyafetlerinin bir diliminin tadını çıkaran insanların büyük çoğunluğu are unaware, farkında değil, bilincinde değil, unaware that ki there is a science behind its slicing, onun dilimlenmesinin ardında bilim yatıyor. There is a science, bir bilim var. Dr. Chris Budd, şimdi onunla ilgili ek bir bilgi veriyoruz iki virgül arasında. A professor of applied mathematics and geometry at two UK universities. İki İngiltere Üniversitesi'nde, yani Birleşik Krallık Üniversitesi'nde geometri ve uygulamalı matematik ve geometri profesörü olan Chris Budd tested, test etti. Several hypotheses, birkaç hipotezi, on the optimal way to cut a Christmas cake into slices. İşte bir Christmas pastasını dilimlere ayırmanın optimal tarzı hakkında. Optimal da en uygun demek, yani en uygun yolu hakkında test etti. He focused on how to dissect, pardon. O odaklandı. Dissect kesip parçalara ayırmak demek. How to dissect the cake, pastanın nasıl kesilerek dilimlere ayrılacağına odaklandı. While leaving the exposed insides as moist as possible. Exposed maruz kalan, yani dilimlemeye maruz kalan iç kesimlerin as moist as possible mümkün olduğunca kesimleri mümkün olduğunca ıslak bırakarak. Yani daha düzgün bir anlatım sergilersek eğer, dilimlemeye maruz kalan iç kısımları mümkün olduğu kadar ıslak bırakarak pastayı nasıl keserek dilimlere ayrılması gerektiğine odaklandı. His solution was, onun çözümü şuydu: to cut the cake across the middle, pastayı orta yerinden boydan boya kesmek. Across boydan boya, middle'da orta kısım. Leaving two semicircles, iki tane yarım daire bırakarak kesmek. Then cut slices, sonra dilimleri kesmek. And push the remaining halves together ve işte geriye kalan yarıları push together, birbirlerine doğru iterek. He said, o şöyle söyledi, it works, işe yarıyor dedi.
However, buna karşın perhaps he would admit that, belki o itiraf edecektir ki it isn't exactly rocket science, yani bunun tam olarak roket bilimi olmadığını itiraf edecektir. Neden burada would var? Çünkü siz buraya bir perhaps koydunuz. Muhtemelen o bunu itiraf edecektir. Peki siz ne demek istiyorsunuz? Ona sorulmamış ama sorulsaydı o bunu itiraf ederdi. Peki bu nedir? If clause ikinci tiptir. Yani if you asked him, eğer ona sorsaydınız he would admit that, o itiraf ederdi bunun tam anlamıyla roket bilimi olmadığını. According to Wikipedia, Christmas cake is an English tradition that began as plum porridge. Wikipedia'ya göre Christmas pastası, evet, plum porridge yani erik lapası olarak, as burada olarak anlamında başlayan bir gelenek. The plums later gave way, erikler daha sonra gave way to, give way to, give way to yerini bırakmak demek. Yerini bıraktı. Raisins, kuru üzüm, sultanas, sultanas da çekirdeksiz üzüm, orange rind, portakal kabukları and other dried fruit ve diğer kurutulmuş meyvelere bıraktı. The fruit is often soaked in rum or brandy. Meyve genellikle rom ya da brandy ile ıslatılır. Burası geniş zaman pasif. Is often soaked. It is quite common, oldukça yaygındır. For the fruity loaf, meyveli somunun, fruity loaf somun demek. Evet, pastanın, fruity loaf part of the cake, pastanın meyveli somun kısmının to be covered, kaplanması in a layer of, evet, in a layer of marzipan, marzipan, marzipan de badem ezmesi demek. Badem ezmesiyle kaplanması nedir? Oldukça yaygındır. And then ve sonra the top and sides to be coated in icing ve sonra üstünün, pastanın üzerinin and sides ve kenarlarının, burası da infinitive'in pasifidir. İşte buz katmanıyla, buzlu katmanla coated ne yapması? Kaplanılması. Şimdi coat nedir? Kabandır. Kabanı ne yapıyorsunuz? Üstünüze giyiyorsunuz. Burada da işte buzlu katmanın kenarlarına ve pastanın üstüne giydirilmesi. The icing is hardened. Buzlu katman sertleştirilir. White sugar coating that can be over a centimeter thick. Evet, beyaz şeker kaplaması diyor. Evet, the icing is hardened, white sugar coating. Buzlu katman işte beyaz şeker kaplamasıyla ne olur?
Sertleştirilir. That can be over a centimeter thick, ki bu kaplama 1 santimetrenin üzerinde bir kalınlığa sahip olabilir. The top of the cake, pastanın üstü, is usually decorated with, genellikle ile dekore edilir. Ne ile? An array of Christmassy symbols. Christmassy symbols bir dizi, array dizi demektir. İşte Christmas sembolleriyle, like fir trees, ne gibi semboller bunlar? Like gibi köknar ağaçları, or snowmen, kardan adamlar, and women ve kardan kadınlarla. Christmas cakes vary around the world. Christmas pastaları dünya çapında vary farklılık göstermek demektir. Farklılık gösterir. In Sri Lanka, Sri Lanka'da they are full of, evet, treacle, treacle da şeker pekmezi demek. Onlar full of treacle and spices, şeker pekmezi ve baharatlarla doludurlar. In Japan, Japonya'da they are simple sponge cakes. Onlar basit, temel pandispanyalardır. With whipped cream and strawberries, işte çırpılmış krema ve çilekli. Yani çırpılmış krema ve çilekli temel, basit pandispanyalardır. Evet, haberimiz burada son buluyor arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşçakalın.